Yeni slime aldık.
Evet arkadaşlar, yeni slime aldık.
Slime aldık.
Şimdi açılışını yapıyoruz.
Evet.
Aç kardeşim.
Açtım.
Oo, benimki açtığım gibi yapıştı.
Bana da.
Tamamdır, şimdi çek kapakları. Oo, bunun kıvamı güzel.
Aa, bunun kıvamı güzel.
Bakayım onun kıvamı güzel mi?
Ben de kendim kimin.
O benimki ya şakadan.
Aa.
Oo, bunun da güzelmiş.
Benim de güzelmiş benim.
Dur. Azıcık versene. Küçücük.
Dur.
Tamamdır.
Kadarcık bir daha varacağım.
Hayır hayır. Yeter yeter.
Şu kadarcık.
Arkadaşlar bakayım, birleştirdim. Şimdi hangi renk çıkacak?
<laughs> Çok merak ediyorum.
Biz buraya oynamayı bilmedik. Böyle yapmaya bilmedik.
Size azıcık. Ah, ah, düşüyor, düşüyor.
Aa! Arkadaşlar bakın rengine.
Ben de yapacağım Bekir abi.
Seninkini koydum buraya. Hey.
Çok güzel olacak.
Arkadaşlar benimki mi daha iyi, onunki mi?
Bence yorumlara yazın.
Yorumlara.
Merak edin.
Benimki mi? Yani Seyit'inki mi? Zeliha'nınki mi?
Ve benim yaz, benim adım Zeliha Seyit.
Göreceğiz. Kusura bakmayın, annemin telefonundan açtım. YouTube kanalına. Bu videoya kaç like gelsin kardeşim?
Dokuz.
dokuz K.
Hı hı.
dokuz K beğeni. Bekliyoruz. Abone.
Bende de beş.
Tamam, beş tane abone.
Hem dokuz tane.
Yani destek yapın.
Bir de dokuz tane yazın.
Arkadaşlar.
Bu kadar.
Hı. Oho arkadaşlar bakın benimkine. Telefondan kötü gözüküyor ama normalde benimki çok iyi. Dur yakına getireyim bakın.
Bakın.
İçindeki kardeşimden şey. Zeliha azıcık daha verebilir misin? Ben de sana. Ah. Bu ne Zeliha? Bu kadar <laughs> verdi. Yok yok al azıcık.
Ha?
Ah, bunu al.
Sen de.
Çok verdin bana.
Koyayım mı? Ve koyayım mı içine?
Neyi? Sen bilirsin.
Koyacağım. Hem çok güzel renk oluyor ya.
Bakın arkadaşlar benim rengime bok gibi oldu.
Benimki de bok gibi oldu.
Hayır ya, seninki daha iyi oldu.
Bak rengine.
Seyit abi seninki benim olabilir mi?
Dışı mavi, içi kahverengi.
Seyit abi seninki benim olabilir mi?
Hayır. Ge, bitti hakkın. Az önce diyordum bitti hakkın.
Bitmedi hakkım.
Bana ne?
Hakkım bitmedi.
Kötü diye değil mi?
Bir tane bir tane kendimkime koyabilir miyim?
Hayır.
Seninkinden. Bak şu kadarcık.
Yok.
Bak şu kadar.
Hayır.
En küçüğü büyük mü?
Tamam azıcık veriyorum. Sen de bana ver. Bu ne? Ben sana bu kadar veriyorum. Sen bana bu kadar veriyorsun. Azıcık daha alıyorum.
Hayır. Hayır, kendime bunu koyuyorum. Bundan.
Tamamdır, yeter. Ben de senden, ben de sana vereyim azıcık. Ben senden bu kadar almıştım. Bekle azıcık seninkiyle şey yapayım.
Ben de azıcık seninki yap.
Birleştireyim.
Ben de azıcık.
Bu videoya dört yüz k like gelsin. Az öncekini kardeşim yanlış söyledi. Değil mi kardeşim?
Evet.
Artık dört yüz k.
Evet.
İkisi de olur yani.
Aa yani düştü. Al.
<laughs>
Bakın arkadaşlar şimdi. Göreceksiniz.
Otursana düzgün.
Evet arkadaşlar.
Gözükmüyorsun öyle. Dikkatli olsun, slime'larımız birleşmesin.
Birleşirse kavga ederiz değil mi? Yapışacak. Arkadaşlar beni izleyin şimdi. Abi kolumu çekin.
İkimizi de.
Bakın.
Yarın YouTube'a yeni bir video atıyorum.
Hı. Evet, yeni video atıyor abim. Bana
Hem de çok güzel bir video.
Minecraft oyunu atıyor.
Hayır. Hayır.
Başka da.
Hayır. Ben onlardan neden çalayım Zeliha? Hırsız mıyım ben? Kendi oyunumu atacağım ama konuşamayacağım.
Neden?
Annemin çünkü telefonu cebimde. Ekran kaydediciye gireceğim. Ekran kaydediciye girin. Sizinki de böyle Çekiyor. Kendisi çekiyor ama konuşmalarınız duyulmuyor. Öyle YouTube kanalı olanlar. Arkadaşlar ben Cemre Yaldız'dan daha iyi video çekiyorum. Haberiniz olsun.
Ben de daha çok güzel video çekiyorum.
Şaka şaka. Kardeşimin YouTube kanalı da olacak büyüyünce.
Evet. Buyurun. Aç.
Değil mi kardeşim?
Evet abicim.
Allah rahmet eylesin. Abim öldü.
Hangi abi?
Bizim abimiz vardı.
Hangi abi? Adı ne?
Haberin yok mu?
Adı ne?
Ebu Bekir.
Nerede öldü?
Annemin karnında. Şaka yapmıyorum.
O da mı benim abim?
Evet. O,
Ebu Bekir abi, ben ona ne diyorum?
o öldü çoktan.
Ne diyorum ben ona hep?
Bilmiyorum.
Abi.
Evet, sen ona abi diyeceğim.
Abi öldün gittin.
Ama gerçekten öldü abimiz. Şaka yapmıyorum.
Gerçek. Gerçek oldu. Ama ben
Şaka yapsaydım böyle yapardım. Ama şimdi yaptım. Ama gerçekten şaka yapmıyorum. Ya keşke söylemeseydim ya. Aklıma geldi.
benim de ben de ben
Ağlayacağım şimdi. Neden ağlıyorsunuz diyecekseniz maalesef onu söyleyemiyoruz.
<laughs>
Ama söyledim çoktan. Ne musun? Fazla bağırma annem. Biz annem siz habersiz. Annem, annemin haberi yok, YouTube kanalı açtı.
Annemin haberi yok.
Evet Zeliha, annemin haberi yok.
Ama aa, elime yapıştı bu slime.
Ne yapayım?
Ne yapayım? <laughs> Çok güzel. Çok sulu.
Zeliha bir şey diyeceğim. Sen gözükmüyorsun ha.
Hiç olmaz. Şimdi gözükmüyor mu?
Gözüküyor.
Gözükmüyor. Anne, bu kapak benim miydi? Senin mi buydu?
Benim de.
Bu? Hayır. Bu kapak senin, bak mavi var bu kapak.
Azıcık kaldım.
Ben de bu kapağından azıcık aldım.
Tamam. Lan!
Hmm. Kapağından azıcık aldım.
Başaramadık görevi.
Başaramadık. İkimiz de aynı.
Neden? Annem çöp at demiştir ve ben. Hayır. Bu olamaz. Neden?
Nedenmiş o? Çünkü kucakladım.
Arkadaşlar sekiz dakika oldu mu lan?
Arkadaşlar.
Sana mı diyorum lan ben?
Ben de sana mı diyorum?
Arkadaş sekiz dakika olmuş galiba.
Olmuş galiba.
Karıştırana kadar ben de bu kapak benim.
seksen beş abone. Çok az kalmadı.
Az kaldı.
Bir abonem var. O yüzden videoyu like'larla, abonelerle yapalım.
Bir de slime atın bana. Çok güzel.
Slime ile ilgili tüm yorumlara kalp atıyorum.
Ben de size öyle diyorum.
Benim iki tane kanalım vardı.
Benim de dört tane.
Yalan söyleme Zeliha, senin kanalın yok.
Size kalp, size kalp atıyorum. Ben yapacağım bir kere. Nasıl deli kaçtın? Nasıl deli kaçtın abi?
Ya!
Nasıl deli kaçtın?
Hiçbir şekil.
Bununla mı ağzınla mı? Aa, burada kalmış slime.
Bir şey olmuş.
Çıkartıyorum.
Kalmış mı? Ha, evet kalmış var bana.
Siz hala kaç.
Pisliklemeyin. Slime çünkü çok pahalı.
Evet, çok pahalı.
Artık böyle.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Değil mi kardeş? Bozuldu gönlümü fallaru fallaru.
Aa! No, Allah Allah. Benim benim şarkıma da like atmayın.
Arkadaşımın kanalı çok şak mal. İsmini söylüyorum. Çete Koleji. Mutlaka bakın. Ben de varım orada. Beni de orada göreceksiniz. Bir bana bakın.
Arkadaşlar.
Bir o arkadaşımın kanalındaki bana bakın. Çok çok kötü videolar çekiyor. Bir de demiş ki deli hırsızlığı kötü. Bir de Mahmutları çektik arkadaşımla. Benim adım Mahmut. Bana derler Mahmut. Bana da derler Mahmut.
Yukarı, yukarıdaki arkadaşlarıma da selam.
Bana da derler Mahmut. Şşş. Ben inanmayacaksınız ama benim de adım Mahmut diyor. Ondan sonra videoyu bitiriyor. Çok mal.
Yukarıdaki.
Bir de tabletinden böyle videoyu böyle annesinin telefonu maması, babaannesinin telefonundan böyle çekiyor. Atıyor YouTube'a. Mal mı?
Yukarı.
Annesinin ay annesinin telefonundan çekip atamaz. Yani kaydedebilir.
Yuk
Çekebilir.
Abi, abi susar mısın?
Atabilir. Bu kadar.
Bir şey diyeceğim arkadaş. Arkadaşlara bir şey diyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar, yukarıdaki kardeşlerimiz küçük kız Yusuf'a gitmiş mamasına.
Mal, onları nereden tanısınlar?
Sonra gittiler. Birkaç gün sonra gelecek.
Hayır, gelmeyecek Yusra.
Ba- gelecek.
Geri gelmeyecekmiş.
Babası babası getirecek. Küçük kız dedi.
Yusra gelmiyor.
Babası küçük kız dedi. Havuçuma bakın. Çok iyi.
Oha Zeliha. Kardeşiminki avuç rengi.
Hop. İyice sen. Havuç rengim nasılmış?
Bak neden? <laughs> Bak böyle yap. Bir daha uzarsa böyle yap. Bak ver. Ver slime'ı. Bir daha uzarsa böyle yap.
Varmış.
Uh.
Oy! Oh! Ah! Yere düştü.
Zeliha slime öyle oynanılmıyor.
Yapışma.
Böyle oynanılıyor.
Çabuk yere düşme. Yapışmadan çabuk alayım. Kas.
Neden sen videodan çıkıyorsun? Videodan sonra alırız. Unutmayın. Bir daha söylüyorum. on üç dakika ne ara oldu?
Oh!
Artık burada video kapatıyorum. Görüşürüz. Kalp kalbin içinde. Ya bıraksana artık slime'ı. Kalp kalbin içinde. Güm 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 güm.
Güm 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 güm.
Güm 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 güm. Bye bye.
Bye bye.